Plastik cerrahi bir operasyon, bir estetik cerrahi operasyonu ve plastik cerrahlar tarafından yapılmalı. Kuaförlerde, güzellik salonlarında veya çatı katlarında, apartman dairelerinde yapılacak bir işlem değil. Ne yazık ki günümüzde e, çok acı ama hastanelerde bile temizlik görevlilerinin saç ekimine dahil olduklarını, müdahil olduklarını görüyoruz. Hatta bana gelen bazı hastaların söylediklerine göre işte üç beş ay önce yerleri temizleyen adam daha sonra saç ekmeye başlıyor. Lütfen saçınızı ektireceğiniz zaman bir doktorla görüşün, bir plastik cerrahla görüşün ve onun ameliyatınıza girdiğinden emin olun. Bunu mutlaka e, düşünmelisiniz, bunu mutlaka e, önem vermelisiniz. Onun dışında e, hemşireler tarafından, acil tıp teknisyenleri tarafından veya bir ekip kurmuş herhangi üç dört kişi tarafından yapılan saç ekimlerinden sonra hüsrana uğramanız çok olası. Çünkü her yerde yapılıyor, bütün merkezlerde yapılıyor, çok fazla yerde yapılıyor ama kime yaptırmalısınız? Bence saç ekimini bir doktor yapmalı ve o doktoru bulmalısınız. İyi doktor kimse, bu işi kim iyi yapıyorsa örneklerini görerek mutlaka onu bulup onunla irtibata geçmelisiniz.